İkisi de gazeteci. Zaten Reha'nın son Ateş Hattı programına sevgili Aysel Gürel'le beraber katılmıştık biz Show TV'deyken. Sonra program yayından kaldırıldı.
Sen olsan tutar mısın programı?
Tutarım tabii, karşımda tek bir giyim varsa inadına tutarım yani.
<chuckles> Şeye geleceğim. Bu Mehmet Şimşek dünyadan nasıl algılanıyor? Sen dedin ya borsa morsa meselelerinde artık biz orayla ilgilenmiyoruz diye.
Ama o kraliçeye yemin etmiş bir İngiliz vatandaşı zaten.
Tahsilatçı diyorum ben onlara.
Bilmiyorum tabii. Ben gerçekten finans benim, yani ben Türk parası yok benim hayatımda artık. Ben yurt dışında yaşadığım için başka para birimiyle yaşıyorum. Türkiye'de Türk lirası harcıyorum tabii ki. Ve Türkiye'yi çok pahalı buluyorum. Yani Türkiye'de para harcamayı tercih etmiyorum artık. Yani ben yeni Bregenz Festspiel'e gittim operaya, Avusturya'ya. Oradan 1 Ağustos'ta İsviçre'nin Kuruluş Bayramı Lugano'da bir havai fişek. Sonra Locarno Film Festivali. Benim oradaki harcamalarım Türkiye'den daha ucuz.
İşte bu bağlamda hani belki iktisatla ben de doğrudan ilgilenmiyorum ama dünya ile Türkiye arasında bir değerlendirme yapıldığı zaman Türkiye hem çok pahalı hem de o kalitede hizmet alamıyor. Ve insanlar Türkiye'yi tercih etmemeye.
Neden alamıyor? Neden alamıyor? Neden alamıyor?
Neden alamıyor?
Biraz önce söylediğin devrimci işçi sendikaları meselesine geliyor işte burada iş. Eğer o restoranda, o kafede, o inşaatta çalışan emekçi, o restoranda, o kafede, çalıştığı kafede çayını kahvesini içemiyorsa, inşaatını yaptığı evde ikamet edemiyorsa o kalitede iş çıkaramaz.
O yüzden de tablo böyle oluyor. Çünkü oraya sahip olma şeyi hayalini bile kuramıyor. Hayalini kuramadığı sen
Tabii. Ama kurduğu hayaller farklı. İşte bu televizyonlardaki aile kuşağı <laughs> diyorsunuz siz ona. Hani bütün köyün birbirini becerdiği gündüz kuşakları var ya. Demin saydım.
Aile kuşağı.
Demin saydın işte o onlar, o kadın ne programıysa onlar, benim ilgim alakam yok da.
Ha.
Sadece onu seyrettiği için kurduğu hayal Monaco'da 50 metre yat, içinde 50 tane manken ama elinde kürek. Yani halbuki medeni bir ülkenin emekçisi çalışırken aldığı para belli, hayat standardı belli. Bitirdiğinde ne düşünür? Banliyöde, köyde, kasabada, başka bir şehirde kendine küçük bir hayat kurmak, arabasını 10 sene kullanmak, elinde ne varsa senede 15 gün tatil yapabilmek, işte marketine gidip peynirini, ekmeğini alabilmek. Yani bir medeni ülkenin işçisi emekli olduğunda benim özel jetim olsun, külliyem olsun, mankenler peşimde olsun, Nusret'e gideyim, et tokatlayayım falan diye bir hayal kurmaz yani. Onu kuranlar, öyle yaşayanlar, o hayallerin peşinde koştukları için de hırsız olanlar.
Bunu işte Bu ben şeyde koptum. Bu Nusret'te et tokatlama meselesine koptum. Ya bu görgüsüzlük nedir Allah aşkına? Sen hiç Nusret'te
Yani ya et ya göt tokatlıyor memleket kıssadan hisse yani.
ne yapıyor, ne yapıyor?
Ya et ya göt tokatlıyor millet kıssadan hisse yani.
<laughs>
Bir tane de çıksın yayında. Ne yapayım? Özür dilerim izleyiciden ama yani sözü süzmenin manası yok. Özünde rafine edemiyorsunuz. Nedense sızınca daha lezzetli. Sızma zeytinyağı yiyorsunuz. Onu da yiyemiyorsunuz. İtalya'da, İspanya'da daha ucuz artık.